Bugün ise dünyanın en büyük yedi teknoloji devinden bahsedeceğim. Hızlıca, kısaca bunlar ne durumdalar, ileride bunları neler bekliyor, iyiye mi gidiyor, yoksa yerinde mi sayıyor, geriye mi gidiyor? Biraz benim gözümden bu şirketler bugün ne halde, bunlardan bahsedeceğiz. Peki hangi sıralamayla konuşacağız derseniz, gelecekte onları gördüğüm şeylere göre konuşacağız ve kötüden iyiye doğru. Yani mesela ilk olarak Apple'ı konuşacağız. Apple bugün en iyi şirket hangisine derseniz bence bugün en iyisi, mükemmel bir şirket Apple ama gelecek için öyle görünmüyor bana. O yüzden önce Apple'dan bahsedeceğiz. Adım adım ileride daha iyi gördüğüm, bugünkü halinden daha iyi gördüğüme göre adım adım ilerleyeceğiz. Önce Apple'dan başlıyoruz. Arkadaşlar Apple'ı hepiniz biliyorsunuz. Ürünlerini kullanıyoruz. Ben de Apple'ın mümkün olduğu kadar bir sürü pek çok ürününü kullanıyorum. Apple harika ürünleri olan harika bir şirket, harika bir ekosistem. Apple müthiş bir şirket. Ama bundan yaklaşık beş altı sene önce Amerika'da bir yönetici vardı. O zaman çalıştığım şirketin bir yöneticisi vardı. Onunla konuştuğum zaman demiştim ki Steve Jobs vefat ettikten sonra Apple'da inovasyon bitti. Artık yeni şeyler görmüyoruz. O da bana o zaman şey demişti. Evet ama Tim Cook geldikten sonra borsa değerini ona katladı gibi bir şey söylemişti. Doğru, borsa değerini katlamış olabilir ama ben ondan bahsetmiyorum. Ben bugünkü videoda da hisse senedi fiyatından bahsetmiyoruz. Hisse senedi fiyatı pek çok şeyden etkileniyor. Düşebilir, çıkabilir. Bu başka bir konu. Ben şirketin temellerinden bahsediyorum bugün. Apple'ın inovasyon konusunda çok geride kaldığını düşünüyorum. Yani yıllardır bir kendinize bakın. Son yıllarda Apple'dan çığır açan nasıl bir ürün gördünüz? Hiçbir şey gördünüz mü? Her yıl biraz daha iyileştirilmiş iPhone, biraz daha geliştirilmiş MacBook, biraz daha geliştirilmiş iPad. Yani bunun ötesi yok. Hep aynı ürünlerin biraz daha iyi versiyonuyla karşılaşıyoruz. Yani inovasyon çok kötü durumda Apple'da. Bunu Siri'den de anlayabiliriz. Yani Siri'yi biliyorsunuz. Siri ya hiç olmasın daha iyi. Ben Steve Jobs mesela dirilse gelse bu Siri yüzünden bunların hepsini döver muhtemelen. Ya bu halde ise hiç koyma daha iyi Siri'yi. Yıllardır yani iki bin yirmi beş dünyasında Siri'nin ne kadar hala kötü olduğunu hepiniz görüyorsunuz. Yapay zekada da çok geri kaldılar. Yapay zekayı da bir türlü entegre edemediler. Edeceklerini duyurdular vesaire. Yani genel olarak Apple'ın inovasyon konusunda çok kötü olduğunu düşünüyorum. Çok geri kaldığını düşünüyorum. Bu da yani umarım iyiye gider çünkü Apple harika bir ekosistem. Hala çok iyi para kazanıyor. Ciroları muhteşem çünkü pek çok şekilde seni bağlıyor. Ve günümüzde hala evet en iyi ürünler Apple'ın ürünleri. Ben de hep Apple kullanıyorum ve bu beni rahatsız ediyor. Bu inovasyonun kötü olması beni rahatsız ediyor. Umarım gelişirler ama net bir şekilde Apple'ın bir C E O değişikliğine ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. O yüzden Apple'ın geleceğini bugünkünden maalesef daha kötü görüyorum. Değişiklikler olursa tekrar sizle paylaşırım.
Bir sonraki şirketimiz Google. Google hakkında da gelecekte biraz sıkıntılar görüyorum. Neden? Çünkü Google biliyorsunuz yirmi yıldır, otuz yıldır arama konusunun lideriydi. Herhangi bir şey merak ettiğimiz zaman Google'a sorardık ve cevabı öğrenmeye çalışırdık. Direkt karşımıza çıkarmazdı ama biraz araştırırdık ve muhtemelen cevabımızı bulurduk. otuz yıldır bu konuda Google dünyada bir numara, tartışmasız, rakipsiz, tek. Harika bir şirket ama yapay zeka çıktıktan sonra işler biraz tehlikeye bindi. Google yapay zeka konusunda hem biraz geri kaldı hem de yapay zeka doğrudan Google'ı tehdit ediyor. Son yıllarda mesela son zamanlarda birkaç yıldır yapay zeka çıktıktan sonra bir şeyi merak ettiğiniz zaman nereye soruyorsunuz? Google'a mı soruyorsunuz yoksa yapay zekaya mı soruyorsunuz? Hani Google amcaya sorduk diye yaygın bir terim vardı, artık yapay zekaya sorduk oldu bu. Yani Google aramaları da Google'ın gelirinin en büyük kısmını oluşturuyor. Yapay zeka daha da büyüyecek. Bunun önünde duramayız. Yani son on on beş yıldır benim dünyada gördüğüm en büyük inovasyon, en önemli yeni teknoloji yapay zeka. Zaten dünyayı yerinden oynattı ve bu yapay zeka daha da büyüyecek ve büyüdükçe Google'ın arama olayı daha çok sıkıntıya girecek. Google bununla alakalı Gemini'yi Google'a entegre etti. Bunu da takip ediyorum, görüyorum. Google'a bir şey sorduğunuz zaman önce Gemini'yle size cevap veriyor. Evet, bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama Google'ın da genel olarak yavaş kaldığını düşünüyorum. Meta'ya göre, Microsoft'a göre Google'ın biraz daha yavaş kaldığını düşünüyorum. Tabii Google'ın YouTube gibi bir hazinesi var. YouTube hala mükemmel ama arama motoru, o reklam gelirleri çok önemli bir pay oluşturuyor gelirlerinde. Burada büyük bir sıkıntı var. Eğer Google'da daha hızlı hale gelmezse ciddi sıkıntılarla karşılaşacağını düşünüyorum. Bir sonraki şirketimiz Amazon. Bu yedi şirketten en kararsız kaldığım şirket Amazon. Çünkü Amazon'un uzun süredir robotları sistemine entegre ettiğini, hem lojistik kısımda hem paketleme kısmında robotları çok aktif bir şekilde kullandığını, değil mi? Hep görüyoruz internetten. Dronlarla paket teslim ediyor, arabaları sürücüsüz gibi. Yani Amazon'un teknoloji konusunda hala çok inovatif olduğunu görüyorum. Ama aynı zamanda işinin büyük bir kısmı perakende ve online satış ve ama bu sektöründe öyle yeterince karlı olmadığını da görüyorum. Aynı zamanda tabii Amazon da bunun farkındaki Amazon Web Services işine yatırım yapıyor. Bu alanda da çok iyi büyüyor. Yani Amazon'la alakalı şu anki halinin iyi olduğunu düşünüyorum. Google'a, Apple'a göre çok daha iyi durumda olduğunu düşünüyorum ama Amazon'un Amazon Prime yatırımının acaba bu gibi şeylerde ne kadar zarar ediyor? Buna emin değilim ama genel olarak Amazon'un harika bir şirket olduğunu düşünüyorum. Hem inovasyon konusunda hem teknolojiye ayak uydurma konusunda müthiş olduğunu düşünüyorum. Amazon'un gelecekte yine dünyanın en büyük teknoloji şirketleri arasında büyük bir yeri olacağını düşünüyorum.
Bir sonraki şirketimiz Microsoft. Microsoft ise bakın yapay zeka çıktığı zaman yapay zekaya ilk olarak on milyar doları yatırdı ve ChatGPT'ye ortak oldu. Microsoft, siz Microsoft'un hangi ürününü kullanıyorsunuz desem pek bilmezsiniz. Belki bir hayatınızda Excel vardır yani. Ama Microsoft şirketler için harika. Ve şirketler konusunda da Microsoft'un yapay zeka konusunda çok iyi bir pozisyonun olduğunu düşünüyorum. O da şu: yapay zeka bence daha yapay zeka devrimi başlamadı bile. Yapay zeka şu an daha hala bireyler kullanıyor. Biz normal bireyler olarak sorularımızı soruyoruz, cevaplarımızı alıyoruz. Daha kurumlar, şirketler yapay zekayı kullanmaya başlamadı bile. Daha doğrusu ne, nasıl başlayacaklarını bile daha bulamadılar. Bu bulunduğu zaman vesaire yapay zeka çok başka bir evreye geçecek. Microsoft da burada hangi pozisyonda biliyor musunuz? Yapay zekayı şirketlerle buluşturan şirket işte Microsoft olacak. O yüzden Microsoft'un en beğendiğim, yani zaten pozisyonu harika, çok önemli bir pozisyon. Ve bu pozisyonda Microsoft çok hızlı davrandı. İşte bu hızlı davranan şirketlere bayılıyorum. Microsoft da bu konuda çok hızlı davranıyor, gelişiyor, hemen adapte ediyor kendisini. Şu an yavaş yavaş şirketlere yapay zekayı sunmaya başladı. O yüzden Microsoft'un da geleceğini çok iyi görüyorum. Bir sonraki şirketimiz de Meta. Meta'ya bayılıyorum. Meta biliyorsunuz Facebook'la çıktı. Facebook'la bütün dünyayı ele geçirdi, büyüdü. Daha sonra bakın iyi, iyi düşünmeniz lazım. Instagram diye bir sosyal medya çıktı. Ne yaptı? Facebook, yani Mark Zuckerberg gitti Instagram'a bastı parayı, Instagram'ı satın aldı. Daha sonra WhatsApp, değil mi? Bütün dünya WhatsApp'ta mesajlaşıyordu. Mark Zuckerberg gitti WhatsApp'a parayı bastı, WhatsApp'ı satın aldı. Daha sonra Snapchat patlamıştı. Snapchat'i almak için her şeyi yaptı. Bütün teklifleri yaptı. Çok ciddi paralar teklif etti Snapchat'e. Snapchat bir türlü satmayınca kendisi story özelliğini getirdi Instagram'a ve Instagram'ı büyüttü. Snapchat bayağı bir sıkıntıya düştü ondan sonra. Daha sonra hatırlayın bir ara Metaverse diye bir şey çıkmıştı. İsmini bir anda Meta diye değiştirdi. Mark Zuckerberg'ü inanılmaz iyi bir C E O olduğunu düşünüyorum. Teknoloji, nerede yeni bir teknoloji var hemen oraya atlıyor, direkt içine giriyor. Yapay zekada da aynı şekilde şu an ya çok ciddi yatırımlar yapıyor Meta bunlara. Son zamanlarda da duyuyoruz yapay zeka mühendislerini yüz milyonlarca dolar teklif ederek kendisine çekmeye çalışıyor. Yani Mark Zuckerberg'ün gerçekten teknolojiyi almak için her şeyi yapan bir C E O olarak görüyorum ve bu konuda da çok beğeniyorum, çok takdir ediyorum. Şirketini bir şekilde hep ayakta tutuyor, hep güncel tutuyor ve yeni teknolojileri hep bünyesine çekmek için her şeyi yapıyor. Bazı şirketler gibi yıllık yüzde altı yüzde yedi temettü vereyim diye boş boş işler yapmıyor. Gidiyor parayı teknolojiye yatırıyor. Geride kalmamak için her şeyi yapıyor. O yüzden Meta'yı da, Meta'nın da çok iyi yönetilen harika bir şirket olduğunu düşünüyorum. İleride çok daha iyi yerlerde görüyorum.
Bir sonraki şirketimiz ise Nvidia. Son yılların gözdesi biliyorsunuz. dört trilyon dolar değere ulaşan ilk şirket. Nvidia ne yapıyor? Yapay zekanın varlığı Nvidia sayesinde, Nvidia'nın çipleri sayesinde. Evet, Nvidia da harika çipler üretiyor ve bu sayede dünya yapay zekayla bir çağ atlamanın eşiğinde. Yapay zeka son on on beş yılın en büyük buluşu. Yani bence dünyada herhalde iPhone'dan sonraki ilk defa bu kadar büyük bir buluş oldu. O da yapay zeka. Yapay zekanın işte altyapısı Nvidia sayesinde, Nvidia'nın çipleri sayesinde. Yapay zekanın daha yeni başladığını düşünüyorsam haliyle Nvidia'nın da daha yeni başladığına inanıyorumdur. E, tabii şunu unutmayın, bu videoda bu şirketlerin hisse senedi değerlerinden bahsetmiyorum. Hisse senedi bugün çok aşırı fiyatlanmış olabilir. Yarın işler daha iyi olduğu halde hisse senedi fiyatı daha düşük olabilir. O yüzden bu videoda size hisse senedi yükselecek veya düşecek bunlardan bahsetmiyorum. Sadece bu şirketin bugünkü halinden daha iyi mi olacak yoksa daha kötü mü olacak ileride? Kendi yorumumu yapıyorum bu konuyla alakalı. Nvidia'nın da yolunun çok uzun olduğunu düşünüyorum. Çünkü yapay zeka daha rekabet devam ediyor. Pek çok yapay zeka çıkıyor piyasaya ve daha şirketler, devletler, kurumsal yerler daha bunu kullanmaya başlamadı bile. O yüzden daha çok yolumuz var. Nvidia'nın da önünü çok açık görüyorum. Ve son olarak da Tesla. Geleceğini bugünden çok daha iyi gördüğüm, hatta bugüne kıyasla en iyi gördüğüm şirket Tesla. Tekrar Tesla konusuna girmeden önce şunu hatırlatmak istiyorum. Burada bu şirketlerin hangisinin hisse senedi en iyiye gider konusu değil bu. Eğer hisse senedinin güvenilirliğinden bahsedecek olsaydık mesela Apple'ı bir numaraya koyardım. Ama bugünkü videoda Apple son sırada. Geleceğini sıkıntılı görüyorum Apple'ın yönetim tarzından dolayı. Tesla'nın ise geleceğini inanılmaz iyi görüyorum. Bana deseniz ki bu yedi şirket arasında yüzde elli düşme ihtimali olan, en yüksek ihtimal olan şirket hangisi derseniz Tesla derim. Yani bu konu hisse senedi fiyatından bağımsız bir konu. Bunu tekrardan belirteyim. Ama şirket olarak Tesla'yı çok beğeniyorum arkadaşlar. Çünkü Tesla'nın son yıllarda araba konusuna, birincisi Tesla'nın sadece bir otomobil şirketi olduğunu düşünmüyorum. İkincisi otomobil şirketi olarak da bir devrim yaptığını düşünüyorum. Tesla'nın otomobil konusunda nasıl Apple iPhone'la bütün telefon şirketlerinin içine ettiyse Tesla'nın da Model Y ile dünyadaki araba şirketlerine çok büyük zararlar vereceğini ve diğer şirketler için çok büyük bir tehdit olduğunu düşünüyorum. Çünkü Tesla devrim yaptı. Mesela ben iki sene önce içten yanmalı motorlu bir araç aldım. Ya o kadar rahatsızım ki iki yıl içinde araba sıfırdı. Yani daha öncesi yok, araba yeni bir araba. Hemen iki yıl oldu, hemen arabanın yeni kasasını çıkardılar. Ya o kadar soğutuyorlar ki kendilerinden. Tesla, Tesla'yı gördükten sonra Tesla bir araba çıkarıyor. on sene sonra makyaj yapıyor arabaya. on sene sonra kasasını değiştiriyor.
Yani senin arabanı hemen alıyorsun, bir yıl sonra eskitmiyor, iki yıl sonra eskitmiyor. Arabanın değerinin korumasını sağlıyor. Evet, elektrikli olduğu için ön yargılar var, zorluklar var, korkular var. Olabilir. Bunlar çok normal şeyler. Neymiş? İşte şarj süresi uzunmuş, menzili kısaymış. Ya muhtemelen ilk normal içten yanmalı motorlu arabalar çıktığı zaman da menzili kısaydı. İşte istasyon şarj edecek yer bulamıyormuşsun. Muhtemelen ilk benzinli arabalar çıktığı zaman da şarj edecek yer bulamıyordun zaten. Ya bunların hepsi çözülür, hepsi. Tesla'nın arabaları mükemmel. Ve daha önemlisi bu arabalara yapay zekayı entegre edecek. Bu arabaları uzaktan güncelleyebiliyor. Aynı nasıl iPhone'u güncelliyorsan Tesla'nın arabalarını da güncelleyebiliyorsun. Durup dururken arabana yeni bir özellik gelebiliyor mesela. Gibi gibi ben Tesla'nın otomobillerinin dünyada nasıl cep telefonlarında iPhone'un etkisi neyse Tesla otomobillerinin de dünyada aynı etkiyi uyandıracağını düşünüyorum. Mesela bir bilgi vereyim size. Dünyada elektrikli arabalardan kar eden tek şirket Tesla. Diğer hiçbir şirket kar edemiyor. Bir de B Y D olduğu sanılıyordu. B Y D'nin de kar edebildiği sanılıyordu. Ama son zamanlarda ortaya çıktı ki Çin devletinden, e, kampanyaları, işte teşvikleri alabilmek için sahte satışlar rapor etmiş. Bu da ortaya çıkınca dünyada elektrikli arabalardan kar edebilen tek şirketin Tesla olduğu ortaya çıkmış oldu. Ama Tesla sadece bir otomobil şirketi değil. Tesla'nın işte önünü çok açık görme sebebim inovasyon konusunda çok agresifler. Yani şu an mesela tam otonom sürüş yapmaya çalışıyorlar. Tam otonom sürüşe ulaşmak üzereler. Buna ulaştığını bir düşünsenize. Araba konusu, otomotiv konusunda yani yüz yıl sonra bir devrim gerçekleşmiş olur. Tam otonom sürüşe ulaştıkları an. Bu bir devrim olacak. E bitmiyor ki Tesla'nın inovasyonları. Başka ne yapıyor? Yapay zekayı arabalara entegre ediyor. Ama bu değil. Asıl konu şu. Bir de Tesla'nın mesela şeyi var değil mi? Optimus robotları. Bakın herkes robot yapmaya çalışıyor. Robot ne? Boston Dynamics gidiyor on yıldır robotlara takla attırıyor. Ne bileyim dans ettiriyor. Ya kardeşim taklamakla ne yapıyorsun ya? Tesla ne yaptı? Çıktı robotları parmaklarını çıkardı öne. Dedi ki bu robotlar parmaklarını kullanacak. Ev işlerini yapacak. İşte adamlar, Tesla şirketi öyle bir inovatif şirket ki o kadar bayılıyorum bu şeye, böyle agresifçe bütün teknolojiyi en ihtiyaç çözüme odaklı bir şekilde kullanmaya çok agresifler. Yani bu yüzden bu şirketin tam otonom sürüş, tam yani düşünün tam otonom sürüş gerçekleştiği zaman Uber'den çok daha büyük bir yeni bir gelir kapısı çıkıyor ortaya. Optimus hazır olduğu zaman evinizde artık düşünsenize bir robot, her eve gelecek bir robot. Yani inanılmaz büyük bir teknoloji. Bunlar başarılabilecek mi? Tabii ki bir soru işareti ama başarılabilirse eğer Tesla ileride bugünkünden Çok daha büyük hale gelecek demektir. Tabii bunu başaracak olan kişi şirketin C E O'su Elon Musk. Ama aynı zamanda son zamanlarda şirketin önündeki engel de yine Elon Musk siyasi hareketlerinden dolayı. Ben Elon Musk'ın günümüzdeki en büyük dahilerden biri olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu hedefleri de belki biraz geç, belki söylenenden daha sonra ama mutlaka bunları başaracağına inanıyorum ve Tesla'nın dünya tarihindeki en değerli şirketlerden biri olacağına inanıyorum. Evet arkadaşlar, bu yedi şirketi bugünkü fotoğrafını çekmek istedim aslında. Bugün böyle görünüyorlar. Ben böyle olmalarını istiyorum değil. Mesela ben Apple'a duygusal bir bağım var. Apple keşke bir C E O değişikliği olsa ve tekrardan o eski inovasyon yapan, o teknolojiyi de yol açan, takip eden değil de yol açan bir şirket olmasını en çok ben isterim. Umarım da olur ama bugünkü haliyle son yıllarda çok yerinde sayıyor. Bunun gibi yani bu bugünkü fotoğraf değişebilir. Bugün böyle görünüyor. Bir uyarı daha tekrar yapayım. Bu anlattıklarımın hiçbiri bir yatırım tavsiyesi asla değildir. Niye olsun zaten? Niye benden duyduğunuz bir şeye göre yatırım yapasınız? Yapmayın. Kendi araştırmanızı yapın. Aynı zamanda zaten bu videoda bu şirketlerin piyasa değeriyle alakalı değil, yaptığı işin temellerinin gelecekte nasıl olacağına dair benim yorumumu içeriyor. Bu video bunu anlatıyor. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir beğeni atarsanız harika olur. Sizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.